Onlar Kur'an'ı hiç düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinin üstünde kilitleri mi var? Şüphesiz ki kendilerine doğru yol belli olduktan sonra gerisin geri dönen o münafıklar yok mu? Şeytan onlara kötü emellerini, amellerini süslemiş ve onları uzun emellere düşürmüştür. Bunun sebebi gerçekten onların Allah'ın indirdiğini hoş görmeyen kimselere, o Yahudilere bazı hususlarda size itaat edeceğiz demeleridir. Halbuki Allah onların gizlediklerini biliyor. Artık melekler onların yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını alırken halleri nasıl olacak? Bunun sebebi şudur: şüphesiz onlar Allah'ı gazaplandıran şeylere uydular ve onun razı olduğu şeyleri hoş görmediler. Bunun üzerine o da onların amellerini boşa çıkardı. Yoksa kalplerinde bir hastalık, nifak bulunanlar